Amasya'nın Borabay Güzeli Taşova. Yeşil cennetimiz, ormanlarımız ve güzel Yeşilırmak'ımızın süzül süzül süzülerek ilerlediği bir yerleşim merkezidir güzel Taşova. Muhteşem doğal güzellikleriyle, kadim ve köklü tarihiyle, zengin dokusuyla, muhteşem damak lezzetleriyle siz can gezikoliklere iyi bir misafirperverlik yapacağından hiç şüpheniz olmasın. Gölleri, tarihi mekanları, gezilebilecek yerleriyle keyifli bir yolculuk etmeye hazırsanız inşallah bizleri adeta dört gözle bekleyen, tarihin kadim ve köklü izlerini hala içinde taşıyan Alparslan Müzesi, fevkaladenin fevkinde enfes bir güzellik Borabay Gölü, görsel muhteşem bir şölen Baraklı Şelalesi, buram buram tarih ve arkeoloji Baraklı Kalesi, yörenin en önemli gelir kaynaklarından çiçek bamya, yörenin en gözde lezzetlerinden bat, damaklarda iz bırakan bir Anadolu efsanesi keşkek, dolmaların padişahı bakla dolması, damak çatlatan lezzetin tek adresi cevizli çörek, inci tanesi gibi değerli bamya yemeğiyle hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Kadim tarihiyle Taşova. Yerleşim merkezinin 1944 senesine kadarki adı Yemişen Bükü olarak bilinmektedir. Can Gezikolikler. Taşova toprakları geçmiş tarihlerde çok sayıda devletin egemenliği altında kalmıştır. Nitekim yapılan çalışmalarda birçok arkeolojik kalıntılara rastlanmıştır. Kadim topraklarda ilk hakimiyet kuran devlet ise Hititler olmuştur. Kadim Taşova toprakları daha sonra sırasıyla Frigler, Kimmerler, Persler, sonrasında Makedonya Krallığı'nın hakimiyeti altında kalmıştır. İlerleyen zamanlarda Roma İmparatoru olan Julius Caesar bölgeyi fethederek egemenliği altına almıştır. Sonrasında kadim topraklar Emeviler ile Bizans yönetiminde kalmıştır. Sultan Alparslan 1071 senesinde Türklere Anadolu'nun kapılarını Yüce Allah'ın izniyle açmıştır. Böylelikle Türk boylarından Seyyid Nurettin Alparslan şimdiki zamanda Alparslan kasabasına varmış ve burada Türkleşme hareketinin başı olmuştur.
Yine takvimler 1075 senesine geldiğinde bu sefer Danişmentliler yörenin yeni hakimi olmuşlardır. 1174 senesinde ise bölge artık Selçukluların egemenliğine geçer. Selçukluların da dağılmasıyla beylikler kurulan yörede 1425 yılında Osmanlı sultanlarından Çelebi Mehmet beylikleri ortadan kaldırarak Taşova'yı Osmanlı topraklarına katmayı Yüce Allah'ın izniyle başarmıştır. Güzel yöremiz geçmiş zamanda Tokat ilimizin bir ilçesi konumundaydı. 1939 senesinde gerçekleşen deprem bölgeye çok tahribat vermiş olup sonrasında ise yerleşim merkezi yeniden inşa edilmiştir. 1944 senesinde ilçe statüsüne gelmiştir. Tokat ilimizden Amasya iline bağlanma gerekçesi Tokat'a yol şartlarının engebeli olması nedeniyledir. Can Gezikolikler. Taşova coğrafi özellikler. Taşova Amasya ilimizin en büyük ilçeleri arasında 4. sıradadır. Bununla birlikte Taşova medeniyetler zengini ülkemizin ise Orta Karadeniz bölgesinde yerini almaktadır. Can Gezikolikler. Taşova doğusunda yer alan Koyulhisar, Niksar, Erbaa ile Reşadiye gibi değerli ilçelerin içinde bulunduğu ovanın batısında bulunmaktadır. İlçemizin batısında Amasya il merkezi ile Samsun ilimize ait Ladik, doğusunda Tokat ilimizin ilçesi Erbaa, kuzey tarafında ise Samsun ilimizin ilçesi Çarşamba ve son olarak da güney tarafında yine Tokat ilimize ait Turhal ilçeleri ile komşudur. Can Gezikolikler. Taşova yöremizin en gözde akarsuyu Yeşilırmak şehir merkezinin içinden geçmektedir. Köse Dağı'ndan başlayan ırmak Almus Barajı'na kadar süzülür. En son Karadeniz'e ulaşan bu su kaynağı yaklaşık 280 km uzunluğundadır. Yörenin bazı bölgelerinde ormanlar mevcuttur. Bu bağlamda ılıman iklim yörede hakimken yazları kurak, kışları ise sert geçebilmektedir. Yörede şeker pancarı, elma, bamya gibi sağlıklı besinler yetiştirilmektedir. Taşova seyahatinizde bu muhteşem ürünleri alarak tatlarına bizzat ana yurtlarında tadabilirsiniz inşallah sevgili Can Gezikolikler. Tarihin köklü ve kadim izleri burada. Alparslan Müzesi 1994 senesinde Alparslan kasabasında bu müze faaliyete girmiştir Can Gezikolikler. Müze içerisinde yöredeki evlerin odalarını simgeleyen bir oda ve dönemin eski kıyafetleriyle birlikte etnografik eşyalar sergilenmektedir. 13. yüzyılda yapıldığı düşünülen bir sanduka ve türbe kapısı da müze içerisinde görülebilecek değerli eserler arasındadır. Siz Can Gezikoliklerde tarihin eski dokularını ve buram buram havasını solumak için buraya gelebilirsiniz. Fevkaladenin fevkinde enfes bir güzellik, Borabay Gölü. Tek kelimeyle fevkaladenin fevkinde bu güzellik Taşova şehir merkezine yaklaşık 15 kilometre uzaklıktadır Can Gezikolikler. Bana sadece bir cümleyle anlat deseler kesinlikle tekrar tekrar gidilip görülmesi gereken bir cennet diyebilirim. Göl ortalama 25 metre derinliğinde, 80 metre uzunluğundadır. Göl kenarında bulunan restoranda balık, köfte ve ızgara gibi ürünleri sipariş ederek karnınızı bir güzel doyurabilir. Aynı zamanda enfes manzara karşısında çay ve kahvelerinizi yudumlayabilirsiniz. Sosyal donatı alanları yönünden zengin olan Borabay Gölü'nde birçok ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayabilirsiniz inşallah. Can Gezikolikler, muhteşem manzarasıyla gören herkesi adeta büyüleyen Borabay Gölü'nün üzerinde tekne, su bisikleti gibi su araçlarıyla adeta yemyeşil güzellikteki ormanlar arasında bir balık gibi süzülebilirsiniz. Ayrıca bungalov evlerde konaklayabilir, pikniğinizi sevdiklerinizle yaparak muhteşem güzellikteki manzaraların doyasıya tadını yaşayabilir. Elbette tüm yorgunluğunuzu da buraya bırakarak yolunuza devam edebilirsiniz inşallah. Can Gezikolikler. Görsel muhteşem bir şölen, Baraklı Şelalesi. Baraklı köyünde bulunan bu şelale yaklaşık 8 metre yükseklikten yerle buluşuyor Can Gezikolikler. Dikkatli bakıldığında şelale çevresinde Roma döneminden kalmış bazı unsurlar görülebilmektedir. Yaz aylarında şelale etrafında piknik yapılabilmekte ve etrafa sandalyeler konularak serinleme imkanı sağlanabilmektedir. Siz değerli Can Gezikolikler bu muhteşem doğal güzelliği yerinde görmelisiniz. Buram buram tarih ve arkeoloji, Baraklı Kalesi. Tarihi Baraklı Kalesi Taşova şehir merkezine sadece 2 kilometre uzaklık mesafesindedir. Can Gezikolikler, kalenin ilk sahibinin Roma İmparatorluğu olduğu yapılan araştırmalar sonrasında tescillenmiştir. Yöreden geçmekte olan kervanların takip edilebilmesi için kalenin inşa edildiği bilinmektedir. Yerli ve yabancı turistlerin oldukça ilgisini çeken bu tarihi kale sizlerin de gezi listesinde olsun inşallah Can Gezikolikler. Yörenin en önemli gelir kaynağı çiçek bamya.
Taşova ilçemizin yüksek köyleri hariç diğer köylerin hepsinde çiçek bamya bol miktarda yetiştirilmektedir can gezikolikler. Özellikle Taşova ilçemizin Çaydibi köyü ise en çok çiçek bamyası üreten köyüdür. İlçe sınırları içerisinde yılda yaklaşık 3000 dönümlük araziye bamya ekilmekte olup 190 tondan da fazla üretim yapılmaktadır. Yüce Allah'ın izniyle can gezikolikler. Taşova halkımızın en değerli gelir kaynaklarından biri böylelikle çiçek bamya olduğunu görmüş olmaktayız can gezikolikler. Bu bamyamız yörede güneş altında kurutulmaktadır. Öyle ki kuru bamya en çok Konya ilimizde ilgi görmekte olup çokça da tüketilmektedir. Can gezikolikler. Enfes Taşova lezzetleri. Evet, artık acıktık değil mi? Doğayla, tarihle, güzellikleriyle hep birlikte Yüce Allah'ın izniyle gerçekleşen bu randevunun ardından şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Taşova mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah. Sevgili Can Gezikolikler, yörenin en gözde lezzetlerinden bat. Yeşil mercimekler yıkanarak tencereye konulur. Üstüne su eklenip haşlanmaya bırakılır. Haşlanan mercimeğin altı kapatılır ve içine köftelik bulgur katılarak demlenmeye bırakılır. Sonrasında içine salça, ince ince doğranmış yeşil soğan, dereotu, maydanoz, domates, ceviz katılarak iyice harmanlanır. En son olarak da karabiber, nar ekşisi, pul biber, tuz ve biraz da su eklenerek yemeğe hazır hale getirilir. Yalnız yöre halkı bat yemeğini daha çok taze üzüm asması yapraklarıyla tüketmektedir. Sevgili can gezikolikler, bilginiz olsun. Dolmaların padişahı bakla dolması. Baklalar incecik doğrandıktan sonra geniş bir kaba alınarak içine ince ince doğranmış soğan, maydanoz, reyhan, dereotu katılır can gezikolikler. Şöyle bir karıştırıldıktan sonra baharat olarak kırmızı biber, karabiber de eklenir. En son salçası ile su da eklenerek harç iyice birbirine yedirilir. Hazırlanan dolma içi asma yaprağının içine koyularak bohça şeklinde sarılmaktadır. Tencereye dizi dizi dizilen küçük dolmalar sıcak su ve zeytinyağı eşliğinde bir güzel pişirilir. İsteğe bağlı olarak kemikli etle de pişirilebilir. Sevgili can gezikolikler, şimdiden afiyet olsun inşallah. Damaklarda iz bırakan bir Anadolu efsanesi keşkek.
Akşamdan ısıtılan buğdaylar süzüldükten sonra üstüne bol etli kemik koyulur ve üstüne su eklenir can gezikolikler. Ardından kısık ateşte pişirilmeye bırakılır. Pişen et ve buğdaylar iyice özleştikten sonra kemikler çıkartılarak etler didiklenir ve tekrar buğdayların içine konularak iyice karıştırılır. Yemeğimizin tuzu da katıldıktan sonra altı kapatılarak birkaç dakika dinlenmeye bırakılır. Arzuya göre servis tabağımıza aldığımız keşkeğimizin üstüne bol tereyağlı, salçalı sos döküp afiyetle yiyebilirsiniz inşallah sevgili can gezikolikler. İnci tanesi gibi değerli bamya yemeği. Yöreye ait bamya özenle yetiştiriliyor. Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağı olan bu yemek nohut, tavuk, et gibi lezzetli besinlerle harmanlandığında ortaya muhteşem bir lezzet çıkıyor. Can gezikolikler, yöreye geldiğinizde bu enfes yöresel lezzeti yerinde tadabilir. İplere dizilmiş çiçek bamyalarını sizler de temin edebilirsiniz inşallah. Afiyet olsun can gezikolikler. Damak çatlatan lezzetin tek adresi cevizli çörek. Eğer lezzet aşığıysanız bu muhteşem cevizli çöreklerden yemeden kesinlikle yöreden ayrılmayınız can gezikolikler. Hatta yanınızda birkaç paket yaptırıp günlerce tüketebiliriz. Sevdiklerinize de sıcak çayın yanında bir güzel ikram edebilirsiniz. 125 gram yumuşak tereyağının içine bir çay bardağı sütü, yoğurdu, sıvı yağı, tuzu, biraz da şeker ve olmazsa olmazı nohut mayası katılır ve iyice karıştırılır. Eğer nohut mayası temin edemezseniz diğer maya çeşitleri de olur tabii ki. Sonrasında unu da yavaş yavaş ilave ederek çok katı olmayacak şekilde kıvamında bir hamur elde ederiz. Ve son olarak da bir su bardağı ince çekilmiş ceviz ilave ederek hamur tekrar yoğrulur. Yoğrulan hamur yarım saat kadar mayalanmaya bırakılır. Sonrasında küçük bezeler yapılarak tepsiye dizilir ve üzeri artı şeklinde çizilir. Finalde yumurta sarısı da sürülerek fırında kızarıncaya kadar pişirilir. Bir güzel afiyetle de yenilir inşallah sevgili can gezikolikler. Taşova'ya ulaşım. Amasya'nın güzeller güzeli ilçesi Taşova, bağlı olduğu Amasya il merkezine uzaklığı Amasya Erzurum karayolu üzerinden yaklaşık 50 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 50 dakikadır. İl merkezi Amasya'dan Taşova ilçemize her gün düzenli olarak minibüs seferleri de bulunmaktadır. Siz hangisini tercih ederseniz edin, buraya geldiğinize değecektir inşallah sevgili can gezikolikler.
Başkent Ankara'ya Çorum Amasya yolu üzerinden mesafe yaklaşık 380 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 5 saattir. İstanbul'a mesafe E80 karayolu üzerinden yaklaşık 720 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 9 saattir. İzmir'e mesafe ise O5 üzerinden yaklaşık 1080 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 11,5 saattir. Taşova ilçemize en yakın havalimanı D180 üzerinden yaklaşık 100 kilometre ile ortalama 1,5 saatlik mesafedeki Tokat Havalimanı'dır. Tokat Havalimanı'ndan İstanbul'a yaklaşık 1 saat 20 dakikalık uçuş yolculuğu ile ulaşım sağlanabilmektedir. Can Gezikolikler. Samsun Havalimanı'ndan İzmir'e ise ortalama 1 saat 45 dakikalık uçuş sonrasında ulaşım sağlanabilmektedir. Amasya'nın Borabay güzeli Taşova şehrimize yelken açın. Yeşil cennetimiz, ormanlarımız ve güzel Yeşilırmak'ımızın süzülerek ilerlediği güzel topraklar Taşova. Enfes doğal güzellikleriyle, tarihiyle, dokusuyla, muhteşem lezzetleriyle siz gelecek can gezikoliklere inşallah iyi bir misafirperverlik yapacağından hiç şüpheniz olmasın. Gölleri, tarihi mekanları, gezilebilecek muhteşem destinasyonları ile keyifli bir yolculuk etmeye çalıştık. Yüce Allah'ın izniyle siz değerli can gezikoliklerle Karadeniz'e, Amasya'ya kadar gelip de Taşova'ya, bu güzeller güzeli ve tarihi yöreyi dünya gözüyle görmeden elbette olmaz. Karadeniz'e geldiğinizde ilk uğrayacağınız merkezlerden biri olması gereken Taşova'nın havasını soluyun. Şelalelerine, göllerine gidin, tarihine tanıklık edin. Hem ruhunuz dinlensin hem de bedeniniz tazelensin. Sevgiyle, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.